Merhaba canlarım, güzel bir falda daha beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi e, ve katıl butonuma tıklamayı unutmayınız. E, çok sevinirim bunu yaparsanız. Ee, ve güzel bir falda daha sizinle buluştuğum için çok mutluyum. Evet, Cafer adlı e, izleyicim için buradayım. Katıl butonu, kanal üyemiz kendisi e, ve özel bir fal kendisine.
Kanal üyemiz, kanal üyemiz.
Özel bir fal ve gayet de güzel bir fal diyebilirim şu anda. Ee, şurada çok büyük bir kese, çok büyük bir kazanç girecek evine. Para kesesi var şu anda ve üstünde kuş var. Çok güzel bir kısmetin e, ve çok güzel bir e, şans kapısı görünüyor sana. E, işinde e, çok hızlı bir giriş yapıp hızlıca bir yükselme yaşayabilirsin. E, çok kafa karışıklığın var, bir şeylerde kararsızsın. Fakat çok güzel haberlerim var. E, çok mutlu zamanlara giriyorsun. Balığın var, kısmetin var dediğim gibi. İki ayrı para kesesi ve maddiyat açısından güzel günler gözüküyor sana. Şurada bir balığım var gördüğün gibi. Burada da bir e, kılıç balığım var. İşlerin kılıçtan keskin, çabuk olacak. Şansın bol, e, bahtında açık olacak diye görüyorum. Burada da koca bir balığım var. Yunus balığı hopluyor, zıplayarak geliyor şans sana denizden. Gerçekten çok şanslı günlere giriyorsun. E, dolu kalbin var. E, güzel bir aşk da kapını çalacak. Gerçek aşkı bulacaksın e, diye görüyorum burada ve dualarının e, ettiği dualarının karşılığını, isteklerinin, dileklerinin karşılığını alıyorsun. Hepsi bir bir gerçekleşecek. Kuş var. Ee, beklediğin iş, ticari hayat gerçekten de güzel olacak. Şurada bir nar figürü var. Hatta nar bolluk bereket demek. Dışarıdan bir tane görünür, açarsın bin tane çıkar. Çok güzel bir nar figürü var. Bin tanelik bir kısmet. Ee, bu kadar güzel bir kısmetin olacak. Ee, ve sıkıntıların uçup gidiyor. Geleceğin de çok parlak, lale figürü çıkmış kenarından da ve aydınlık günler, güzel güzel haberlerim var. Mutluluk kabarcıklarında var. Ee, sıkıntıyı da atlatıyorsun. Kalbin de çok temiz burada ve tertemiz güzel bir haberim var. Ee, dileklerin ve ticari hayatın çok olumlu olacak. Ee, burada yarım ay var. Ee, burada da bir balığım var. Kısmet aynı zamanda ve bu yarım ay bazı gizlediğin duyguların olduğunu ve e, bunları kendine sakladığını gösteriyor. E, ve geleceğinin de aydınlık, hanene ay doğacağını gösteriyor burada. Ve burada bir balığım var, küçük bir balıkla birleşiyor. İki ayrı kısmet aynı anda geliyor ve çok güzel bir haberim var. Tertemiz bir kuşun, tertemiz bir kısmetin elinde ve geleceğin çok parlak, ayakta duruyorsun. E, gerçekten güzel şeyler var. Ee, bir kupan var, bir başarı kutlaması yapacaksın ve güzel bir hediye, güzel bir başarı hediyesi alacaksın. Y harfinden çok güzel bir haberim var. iki üç vakte kadar bütün işlerin sonuçlanacak.
iki üç gün içerisinde ve e, bir hafta içerisinde de yerine yerleşiyorsun diye görüyorum burada. Bir balık, yavru balık var. Büyük bir kısmet, küçük bir kısmeti de beraberinde getirecek. Büyük bir işe başlarken küçük bir de hediyesiyle başlayacaksın. Çok güzel görünüyor. Berrak çıkmış ee, ve kartların da çok güzel çıktı. Şöyle göstereyim. Ee, Kendi kendini dolduruşa getiriyorsun. Kılıç beşlisi var. Korkuyorsun. İçinde bir ürperti var. Ee, bir telaş var. Ee, kendi kendini dolduruşa getiriyorsun. Fakat korkmamalısın, ilerlemelisin. Hem gerçek aşkı buluyorsun, hem dünya kartı geldi. İşlerin olumlu döneme giriyor. Her şey yolunda gidecek. Hem iş hem maddi manevi güzel kısmetler seni bekliyor. Güneş kartı var. Başarının kapıları açılıyor sana ve şans, baht açıklığı hepsi seninle beraber. Hem işte hem aşkta güzel başarılar yakalayacaksın. Evlenme, gerçek aşkı bulma, yuva kurma anlamına da geliyor gerçekten de. Ve e, bu e, gerçek aşkı simgeliyor.
Yok, ay, bu, bu kartları da buraya koyarsan kameraya öyle alacak. Aynen. O şekil.
E, şimdi e, teklifle ilgili sorunun var şu anda ve ürperiyorsun, nasıl olacağını bilmiyorsun ee, ve olup olmayacağında karşı stresin var, olumsuz düşünüyorsun, kendini dolduruşa getiriyorsun. Sakın olumsuz düşünme, her şey çok güzel olacak, çok güzel sonuçlanacak. Ee, gördüğün gibi teklif güzelce, güzel bir teklif yapılacak sana. Güzel bir başlangıç yapacaksın. Duygu ve düşüncelerin değişecek. Açık fikirli ol. Kendini kapana kısılmış hissetme, dolduruşa getirme, özgüvenini kaybetme, ilerlemeye devam et diyorum. Gerçekten de güzel bir teklif olacak senin için. Ee, güzel şeyler gelecek sana. Kendini düşünüyorsun şu anda. Ve bu teklifli nasıl bir şey olacak diye üzülüyorsun. E, fakat çok güzel bir teklif olacak gerçekten de ve e, teklifi kabul edip etmemek sana kalmış ve çok büyük bir şans kartın çıktı gördüğün gibi burada. Çok şanslı bir döneme giriyorsun. Her şey istediğin gibi olacak. yedi gün içerisinde e, çok güzel şeyler yaşayacaksın. Güneş kartın çıktı ve e, duygularının tavan yaptığı bir döneme giriyorsun. Her şey olumlu sonuçlanacak. Kupaların dokuzlusu var. Hem güzel haberler hem güzel başlangıçlar, işle ilgili olsun, aşkla ilgili olsun, güzel bir ilerlemen var. Ee, bir kart daha çekmek istiyorum ben senin için. Evet, Azize kartı geldi. Güzel bir bayanla tanışma var. Gerçek aşkı buluyorsun. Hem aydınlık günlere, maddi manevi aydınlık günlere giriyorsun. Şans kartın burada açık. Gördüğün gibi gerçek aşk kartı da geldi. Şimdi işini kuracaksın. Sonra da yuvanı kuracaksın dediğim gibi. Artık vakti saati geliyor. Ee, baş rahibe kartı çıktı. Sezgilerini dinle, sabırlı ol. Harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatle değerlendir. Harekete geçmekten korkma diyor bu kart sana.
Ee, ve toprak yedilisi geldi. İyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici duraklama ve gereksiz endişeler yüzünden kendini yıpratma diyorum. Bu çıktı. Bir kart daha geldi arkasından. Ee, yan, yanlış bir kapana kısılma duygusu, e, maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma, olumsuz ya da korku odaklı düşünceler var. Maddi açıdan olmayacağını düşünebilirsin, sorun yaşayacağını düşünebilirsin. Kendini dolduruşa getirme. Sakin ve sessiz yolunda ilerle diyorum sana. Son kart, heyecanlı yeni bir girişim haberleri. Orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan. Ee, dışa dönük, yaratıcı, güvenli ve e, yaramaz ama heyecanlı bir insansın. Ee, hareketli bir insansın ve lütfen vazgeçme, sakın pes etme diyor kartlar sana. Çok güzel olacak her şey. Ee, burada bir kart daha çektim. Olaylar hızlı şekilde ilerliyor. Gecikmeler sona erdi. Her şey bir anda oluyor diyor. Bir anda işini kuruyorsun. Sen bile şaşıracaksın nasıl güzel gittiğine, nasıl güzel bir ilerleme yaptığını. Hem beklediğin maddi fırsat, hem şans kapını çalıyor. Aydınlık, ferah günlere giriyorsun. Hem de ondan sonra gerçek aşk ve güzel biriyle tanışma var dediğim gibi. Ve en sonunda evini ve yuvanı da kuracaksın diye görüyorum. Ve sonsuz bir aşk, ömür boyu sürecek güzel bir aşk, ruh eşini bulacaksın diye de görüyorum. Umarım çok mutlu olursun. Her şeyde gönlünce olur diyorum. Güzel şeyler gördüm burada. Ee, ve araba kartı geldi, karar kartı geldi. Ee, ne istediğine karar vermen lazım ve direkt ilerlemen lazım. Kararından vazgeçmemen, pes etmemen lazım. Yani dikkatli düşünüp öyle karar ver. Bu işi gerçekten isteyip istemediğine karar ver ve sana uyuyorsa da kabul et. Çünkü e, çok düşünürsen, dolduruşa getirirsen kaybedersin diyorum. E, ve gerçekten de e, haber var burada sana sevgiyle ilgili. E, sevdiğin birinden e, güzel bir haber var. E, haberi alınca çok sevinmişsin, bir yandan da üzülmüşsün, telaşlanmışsın dediğim gibi. Ama e, olumsuz düşünüyorsun. Fakat sakın olumsuz düşünme. Üzülüyorsun. Ee, bayağı bir üzüntü yapmışsın ama bak maddi açıdan fırsatın burada. Ee, dört gün içerisinde e, her şeyi yoluna koyacaksın. dört gün içerisinde işine tamamen yerleşmiş olacaksın ve dörtlü rakamlarda mesela ayın yirmi dördü olabilir. Ee, Eylül'ün dördü olabilir. Dörtlü rakamlarda e, çok güzel şeyler olacak. Şu önümüzdeki dört gün içerisinde de bu önümüzdeki haftada sana çok uğurlu, çok şanslı ve bereketli gelecek. Hem bu kartlarda şans kartın geldi, tez vakitte olacak. Hem bu kartlarda şans geldi ve çok güzel şeyler yaşayacaksın. Hem maddi açıdan hem manevi açıdan çok büyük bir şans, çok büyük bir fırsat senin kapına geliyor. Gerçekten de e, Sınırsız bolluk. Son kartımı da çektim. Sınırsız bolluk, hayallerini gerçekleştir. Kendini ve başkalarını besle diyor burada. Gerçekten de çok büyük bir sınırsız bolluk. Hayallerin gerçek oluyor. Kendini ve başkalarına maddi manevi yardımcı olacaksın. Yol gösterici olacaksın. Ve dediğim gibi gerçek aşka da sıra geliyor. Ruh eşini ve büyük bir sevgiyle karşılaşacaksın. Her şey yolunda gidecek. Özgüvenini kaybetme, ilerlemeye devam et. Sakın pes etme diyorum. Gerekli iç güven, iç güç sende var, içinde mevcut ve bununla her şeyi başarabilirsin diyorum ve mutluluklar diliyorum sana. Kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ee, güzel başlangıçlar, bolluk, bereketli başlangıçlar yapmanı diliyorum. Her şey gönlünce olsun, dileklerin kabul, hayallerin gerçekleşsin diyorum ve saygı ve sevgilerimle sana hoşça kal diyorum. Her zaman da buraya bekliyorum. Bizi unutma. Seni seviyoruz.